Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ege Oruç ve bugün sizlerle Age of History 3'te Brandenburg serisinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Brandenburg ile Kutsal Roma'nın başına geçtik. Brandenburg ile bütün Kutsal Roma'yı toplamaya çalışıyoruz bu seride. Hadi kaldığımız yerden devam edelim. İmparatorluk altyapısını savaş şehirler... Oo. Tamam. Çaktım. Dahili uyuşmazlık çözümü ne? Bunu geçireyim mi? Bu ne? Ha, herkesi bir mahkeme oluşturuyoruz. Herkes de ilişkimiz falan artıyor. Feodal mahkemelere daha geçmemişiz. Geçeriz ya, daha çok yoktur feodal mahkemelere. Burada değil mi? Dur, nerede? Teknoloji ağacını aç. Ha, feodal mahkemeler burada. Biz var taktiksi öğreniyoruz. Bizim acilen teknolojiye yönelmemiz lazım. Teknolojide çığır açmamız lazım bizim. Yok, o 1453 yılına gelmişiz. Ve Osmanlı fethedileli çok oluyor. Neredeydi o? Ha, şuradan bakıyorduk. İmparatorluk otoritesi için bir şey gerekiyor mu? İmparatorluğu bir bonus kazandırır. İnsan gücü arttırıyor. Çok bir şey yok. Ekonomik işbirliği diyor. Oo. Tamam, Bohemia'da. Bohemia. Şimdi kapımda yatarsın tabii. Kral olduk ya. İki katlı ekonomim var. Çok fena bir şeymiş ya. Bundan sonrası kolay zaten. Ama hala kolay değil. Çünkü Kutsal Roma'daki devletleri dışa karşı korumam gerekiyor. Hani bu bir zorunluluk değil. Kendim de istediğim şey arkadaşlar. Çünkü bakarsanız Kutsal Roma şurada toprak kaybetti az önce ve küçüldü. Küçülmeye de devam edecek gibi. Kutsal Roma'yı küçültmememiz lazım. Çünkü günün sonunda Kutsal Roma'yı birleştirecek olan kişiler, yani ülke bizim ülkemiz. Kamu okullarından sonra içimiz rahat. Kamu okullarına geçersek bütün her şeyi açabiliyoruz da kamu okulları çok ileride galiba. Bakmam lazım. Buradan başkent yerine gidelim. Aa, başkent. Aa, ne kadar yakın. Bakıyorum. Genel saldırısını arttıralım.
Ha, general ay şey, kamu okullarına bakacaktım. Kamu okulları nerede açılıyor? Erken süvari, feodal mahkemeler. Kamu okulları şu okula beraber açılmıyor mu? Açılmıyormuş. Silah atölyesi, meşrutiyet, kale, seçici hizmet, elit piyade var, taktik, vergi daire. Kamu okulları ta burada. Bunu biz ne zaman açarız? Full kamu okullarına koşmamız lazım bizim. Yani şuradaki var tactics, sonra buradaki var tactics ama alttakileri de açmamız gerekiyor galiba. Her neyse, şu an ama bizim işimiz onunla değil. Bizim işimiz neyle? Feodal mahkemelerle. O yüzden elit tuz madenini açalım. Diğer madenler de açılıyor bununla beraber. Ya bizim lideri yine öldürmüşler ya. Öldürmeyin lan artık şunu. Yine danışman başa geçsin. Ekonomik danışman ayarladık hemen. Saldırganlık çok da fifi. Kralım lan ben. Ben ne diyorsam o olur. Böyle elimi bir masaya bir koyacağım. Pat. Topraklarım içerisinde kötü gözüküyor bu varlık. Bu mahlukat. Savaşı bütün Kutsal Roma'yı çağıramıyor mu ya? Biz beraber Kutsal Roma'yı biz Bohemia'yla. Lan Bohemia ne oldu sana? Ya sen de mi demokrat oldun ya? Sen de mi demokrat oldun? Sen de mi Brutus? Sen de mi Brutus be? Herkes demokrat oluyor ya. Yiyeceğim dünyayı. Yiyeceğim nam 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 açacağım. Demokrasi monarşiyi geçmiş. Monarşiklerin en güçlü devleti ben kalmışım. Aman tanrım, bu ne? Bulgarlar. Demokrat Bulgar. Parlamenter Cumhuriyet Bulgar. Monarşik Bulgar. Makedonya Cumhuriyeti. Arnavutluk falan. <laughs> Balkanlar yeniden kuruluyor. Full HD. Ermenistan, Azerbaycan, Gürcistan. Şurada bir de Kazakistan olsun da yere yatayım. Yok. Kazak Hanlığı var. <laughs> Lan.
Ülkede ekonomiyi daha da şahlandırmamız lazım. Mahsul çiftliği, tahıl çiftliği. Bir de atölyeyi bastık mı? Of, kaç atölye? 25 atölye bastık. 25 çarpı 3 75. 75 ekonomi, hatta 100'e yakın, fena bir şey. Şu an ikinciyiz ekonomide. Oyunun başında hayatta kalmaya çalışıyorduk. Oralardan buralara geldik. Dünya ikincisi olduk bir de. Ekonomide dünya birincisiyiz. 500 ekonomiye kadar geldik. Beni tek korkutan şu an Polonya. Polonya olmasa bunları yemiştim yine. Aslında Töton'u yiyebilir miyim ben? Ben Töton'u yer miyim? Çok zor bir soru. Aa, şu madenler geldi. Bende maden var mı? Of of, çok güzel geldi bu madenler. Tuz madeni. Oyunun en gelir getiren binalarından biridir. Madenler. Yapacak çok fazla işim var. Feodal mahkemelere gelmemiz lazım. O yüzden hem Kraliyet Sarayı'nı hem de Rüzgar Değirmenlerini açmamız gerekiyor galiba. Ay. Büyük bir kraliyet ordusu kuracağım şimdi. Kraliyet ordusu derken Kutsal Roma'dan bahsettim. Sonuçta artık Kutsal Roma'nın koruyuculuğu görevindeyiz. Tamam, böyle güzel gibi. Milano, Saksonya bak. Yerim size he. Tek yasamda gidersiniz. Hop, seferberlik yasası, bütün nüfusu sömürürüm bir yanda. Andra Klippel.
Polonya'dan korkan Polonya gibi olsun lan. Ben bastım kraliyet ordum kardeşim. Kimse bana karışamaz. Hür doğdum, hür yaşarım. Kime ne, kime ne. Tamam bitti ki. <laughs> Şunları da alayım. Hatta şöyle bir şey de yapabilirim yani. Hatta aklıma çok iyi bir fikir geldi. Fikir. Ben şimdi Toton'u da alayım. Bu toprakları da alayım. Sınırım çok güzel gözüküyor. Uf, ben neyim ya? <gasps> Dünya birincisi. Kutsal Roma'nın imparatoru. Avrupa'nın baba prosu. Brandenburg. Kral 2. Andrea. Saldırganlık %16. Hiçbir şey olmaz. Şimdi üstüne bir Töton koymam yok. Koyarım ben. Ben Toton'u da koyarım. Töton'u da koyarım. Oradan oraya koyarım. Buradan buradan alırım. Gel Bohemia koş. Ordu bakımını fullleyiverdik. Sonracığıma dalalım. Başkentine indirelim. Sen beni bütün savaşlarımda sattın. O yüzden şu an bunun acısını çekiyorum. Yoksa benim senden bir düşmanlığım yok ki arkadaşım. Aslında biraz kötü gözüktü ya. Şöyle yapsak. Oo. Yine alamıyoruz ya. Tamam iyi böyle. Toto'nun götüne de koyduk. Hadi Berlin'e. Berlin'e koşun koşun koşun. Ha, Bohemia bana saldırılan savaşlarda gelirken demek ki Kutsal Roma İmparatorluğu olduğu için savaşlara geliyordu. Şimdi daha yeni anlıyorum ya. Bu kraliyet ordusu kendim için değil. Bu kraliyet ordusu Kutsal Roma İmparatorluğu'nu korumak için basılmış bir ordu. Yani bundan emin olabilirsiniz. Ben emin olmasam da. Ben Ege'yim çünkü. Çok saçma bir şakaydı. Keşke yapmasaydım ya.
Başkent seviyesini yine arttıracağız. Sonra bir şey gelmiş. Ana eyalet dışı il. Ana eyalet dışı il de yapalım. Bohemia son zamanlarda benim çok hoşuma gitmeye başladı. Herif hem kendini savunabiliyor, saldırabiliyor. Kim bu? Bohemia. He tamam, Bohemia olur. Hem de bir Alman devleti yani. Bana da çok yardımları dokunmuş bir devlet. Şu anda da dokunmaya devam ediyor. Eski gücümüze tekrar kavuştuk. Ya yeter. Kralıma ne yapıyorsunuz ya? Yapmayın kralıma bir şey. Herkes liderimizi istiyormuş. Lider günlerdir gözükmemiş. Onu gösterelim. İnsanlar huzursuzluk düşüyor yani, mutlu oluyorlar. Ya da yeni lider seçelim. Çok saçma. Kararım liderimizi göstermek. Dünya arkası Malbork Kalesi. Bize ne veriyor? İl savunması olay sınırı veriyor. Güzel, bayağı güzel şeyler veriyormuş. Danışman, inovasyon danışmanı. Şu an araştırmamız full galiba. Bakayım. Evet, full. Ama araştırmaya ihtiyacımız yok ki ne bizim. 10 olay sınırı veriyor. Ona verelim. Rakip Bohemia, Fransa'ya eklerim. İngilizlere eklerim. Avusturya'ya eklerim. Artık Avusturya'ya fark attık. O geri dönemez. 600 ekonomi var benim. Avusturya'nın kaç? 300. İki katıyım. Nüfus olarak da ondan öndeyiz. Ama Bohemia'da çok iç savaş çıkıyor. Bohemia'da harbi çok iç savaş çıkıyor. Bohemia'nın vasalları olmasa var ya, Bohemia'yı yemiştim bile şu an. Vasallarından korkuyorum. Senin ittifakın kim? Sen kimsin? Neredesin sen? Ha, buradasın. Danimarka'yı vasal mı almış o? Benim saldırganlığım 15. Tamam, biz bunları da alalım. Alalım. Biz sizi de bir aradan çıkar. Senin ittifakın kim? Senin ittifakın daha iyiymiş. Senin ittifakın yok. Evet. O zaman. Valentine 30 altın göndermiş. Sağ ol.
Barut be. Tamam. Almanya'yı bayağı toparlamaya başladık en azından kuzey taraflarını. Ama güneylere inmek biraz zor olacak bizim için. Hem de bayağı zor olacak. Fransızlar da bizi rakip eklemiş. Eklesinler. Onlar Almanya İmparatorluğu'na karşı koyabilecek bir güçte değiller zaten. Kraliyet Sarayı'nı da açalım. Ondan sonra feodal mahkemelere geçeceğiz. Oha. Vasalları olmasa Bohemia'ya saldıracağım da vasalları var. Götünü kolluyorlar işte. Avantaj puanları. Bakıyorum. İlişkileri geliştiriverelim. Ve de hadi sen rastgele aç lan bana. Ne açtın? Bana bayağı garip şeyler açtın. Ne açtın acaba merak ettim. Hızlı da geçip keşke hızlı geçmeseydim ya. Tamam, Askeri Akademi'yi fullledik. Bir de bunu da yapalım. Bayağı hızlı gelişiyor zaten. War Tactics'ten sonra feodal mahkemelere geçer otomatikman. Ordunun reformasyonu. Reformu benimsek. Reformu benimsek. 5 yıl birimlerine saldırısı veriyor. 8 yıl birimlerine savunması veriyor. 8 yıl birimlerine saldırısı veriyor. Aa gitti. Ne ayıp. Ne ayıp. <clears throat> İkinciye bayağı fark atmışız. Bu çok güzel. Kutsal Roma seçimlerinde de bayağı iyiyiz. Zaten Bohemia buradan da kral olamaz. Bir kere oldu o. Onun dışında Avusturya da olamaz. Avusturya'nın 40 fırın ekmek yemesi lazım. Kutsal Roma'nın küçüldüğü bir yer var mı diye bakıyorum. Yok. Ama Macar, şu Avusturya ile Bohemia Macarların işgali tehlikesi altında. Eğer öyle bir durum olursa direkt ben savunmaya geçerim yani. Onlar şu an rakibim olsa bile onlar Kutsal Roma'nın vatandaşı. Ve Kutsal Roma'nın toprak kaybetmesini istemem. Balıklı işler. Onayla. Şu feodal mahkemeleri de açalım. Bitireceğim videoyu. Fransa savaşa girmiş. Kimle? Kime girmiş? Aa, düşündüğüm şey mi yoksa? Yoksa düşündüğüm şey mi o? Hayır, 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 hayır. Hayır Fransa ya. Hayır ya.
Anlamadıysanız söyleyeyim. Fransızlar şu an Amerika kıtasında koloni kurmaya başlamış. Hem de vasal alıyor herif ya. Bunları niye basmamışım ben? Ne zamandır basmıyorum. Tahıl çiftliği. Tahıl çiftliği çok bir şey vermiyor aslında da yine basalım. Aylık miras veren daha şu an araştırmamız full zaten. Bir de büyüme oranını basınca da bu gelişiyormuş galiba. Feodal mahkemeler az kaldı Allah'ın izniyle. Bakayım doğru mu? 59.9 büyüme oranı basınca gelişecek mi? 59.9 yani kapasitesi. 60 oldu. Harbi. Lan ben bunu yeni öğreniyorum. Oha. Hayatımda ilk defa böyle bir şey duydum. Ay yani duymuyordum, gördüm. Yaptım. İşleme koydum. Tıkladım. Bastım. Tarımsal gelişme. Nüfus artışını arttırın. Şimdi kanunlara gelelim. Dövüşle yargılama. Yok. Feodal mahkemeleri çaktık. Tamam. Şimdi Kutsal Roma'ya geldik. Buradan dahil uyuşmazlık çözümünü çaktık. Sonra geldik imparatorluk otoritesini çaktık. Sonra gittik ekonomik işbirliğini koyduk. Sonra üstüne bunu koyabiliyoruz mu? Bunu da koyduk. Onun üstüne ne yaptık biliyor musun? Nüfus sayımı ne veriyor bize? Tamam bunu da koyduk. Abi şunları verdi herhalde. Var mı biraz önce bilmiyorum. İmparatorluk düzeni. Sen bize ne veriyorsun paşam? Politik harita açmak üzere kıyı için düzenli toplantı düzenler. Bunu yapamıyoruz. Biraz beklememiz lazımmış. Bekle zaman paşam. Başkanım. 1500'lü yıllara geldik. Bir zahmet bunları açmamız lazım yani. Topu bile açıyoruz şu an.
Bizden önceki Kutsal Roma İmparatorluğu bunları yapıyor muydu? Yok. İmparatorluk vergisi mi? İşte bu dostum. İmparator dediğin vergi, haraç, para kesecek. Bir de bunu çaktık mı? İmparatorluk arşivleri. Ha, kamu okullarına geçmemiz lazım. Ama bundan sonrası da güzel. Emperyal bürokrasi. Oh yeah, 36 gelirimiz var. Ama ne oldu biliyor musunuz? Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.